Memura %50 zam algısı da enflasyon farkı da gerçekçi değildir. Ülkedeki ağır ekonomik kriz koşullarına rağmen TÜİK enflasyonu gerçekte olduğundan daha düşük göstermeye devam etmektedir. TÜİK'in verilerine göre Aralık'ta enflasyon aylık %2,93, yıllık %64,77 olarak açıkladı. Gerçekte 3 haneli oranlarda seyreden enflasyon memurları, ücretli çalışanları, emeklileri, yoksulları ezip geçmektedir. Konfederasyonumuzun araştırmasına göre son 6 aylık enflasyon %50,6 artarken son bir yıllık dönemde ise %100,2 artmıştır. Aralıkta gıda fiyatları %6,2 oranında artmıştır. Açlık sınırı da 16.483 liraya, yoksulluk sınırı da 46.837 liraya yükselmiştir. Kamu çalışanlarına zam olarak sunulan %37,55'lik enflasyon farkı zammı ve %15 oranındaki toplu sözleşme zammı da yaraya merhem olmayacaktır. Ağustos 2023 yılında yapılan toplu sözleşme zammının yetersiz kalacağını belirtmiştik. Bir kez daha aynı tablo yaşanmış, kamu çalışanları enflasyona ezdirilmiştir. Bir önceki yıllarda yaşadığımız kayıpların telafi edilmediği gibi iktidar memura hak ettiği zammı yapmamak için TÜİK rakamlarına sarılmıştır. Ağustos ayında toplu sözleşme masasında maddi taleplerinin hiçbirini kabul ettiremeyen sözde yetkili konfederasyon, iktidarın verdiği %15'lik zammı yüksek enflasyon kılıfına sararak kamu çalışanlarına ve emeklilerine %49,25 gibi yansıtacaktır. Masaya 3 ayda bir zam ve 3 ayda bir enflasyon farkı talebiyle oturup hiçbir talebini kabul ettiremeyen sözlü yetkili konfederasyon övüneceği %49,25'lik zammın sadece 15 puanlık kısmı toplu sözleşmeye alınmıştır. Geri kalan %31,5'lik puanlık kısım enflasyon farkından kaynaklanmaktadır. Hükümet TÜİK aracılığıyla kamu emekçilerinin haklarını gasp ettiği gibi her ay daha da zorlaşan hayat şartlarında enflasyon farklarını aylık olarak maaşlara yansıtmayarak kamu emekçilerini binlerce lira zarara uğratmaya devam etmektedir.